Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Oğlak ve yükselen oğlaklar için Şubat ayında neler yaşayabileceklerine dair bir öngörüde bulunmaya çalışacağız hep birlikte. Bu arada sizi biraz beklettim. Kusuruma bakmayın. Sağlık sebepleri nedeniyle biraz geç çekiyorum videoları. Evet, gündeminiz taşınmayla başlayacak. Oğlak burçları uzun zamandır bir yer değişikliği, iş değişikliği veya mekan değişikliği istediğiniz bir durum vardı. Ki bu değişiklik size iyi gelecek. Yeni anlaşmalar, yeni başlangıçlar. 2020'yi tamamen arkanızda bırakacağınız bir Şubat. Değişiklikler gündeminizde hemen yerlerini alırken sizin de çabuk adapte olmanız tabii ki buna daha çok hız kazandıracak. Bu yer değişikliği bu arada sadece ev ile ilgili sınırlı değil. İşinizi de değiştirmeniz mümkün. İşinizin yerini de değiştirmeniz mümkün arkadaşlar. O yüzden değişiklik size iyi gelecek. Sadece tek bir yönlü olarak düşünmeyin bu yer değişikliğini. Kısa bir yolun ağzında 3 kişi bir konuşmanız var. Karşınızda 2 kişi bulacaksınız. Bu 2 kişi ben kimseyi küçümseyen bir yapım yoktur. Herkesin Allah'ın yarattığı bir lütuf olduğunu bilirim ama şöyle bir şey diyeyim, hani bazen insanların kendilerini fazla abartıp fazla büyüttüğü bir yer vardır ya, siz karşınızda daha küçük karakterli, insani yönden eksik vasıfları olan iki kişiyle konuşmanız var. Sizin kalbinizin temizliği, merhameti, Oğlak Burcu'nun insanlara olan sevgisi ve saygısı hep ayrıdır. Etrafınızda ne kadar Oğlak Burcu varsa bunu da görüp deneyimleyebilirsiniz. Çok sevdiğiniz insanların aslında ya kendisi Oğlak'tır ya da yükseleni Oğlak'tır. Merhameti en iyi onlarda görebileceğiniz burçlardan birisidir bu arada. O yüzden karşınızdaki kişilerin sizin yaptığınız şeyin anlamasını beklemeyin. Burada bir eleştiri söz konusu. Siz kendinizi ifade etmek dahi istemeyeceksiniz ki bu konuda haklısınız. Haklılığınız da fazla uzun sürmeden ortaya çıkacak. Çevrenizde ya sen haklıydın, onlar tamamen haksızdı, biz seni biliyoruz cümlelerini çok fazlasıyla duyabilirsiniz.
Artık kendinizi ifade etmek zorunda değilsiniz. Çünkü insanlar sizi tamamen ne kadar iyi niyetli olduğunuzu, nasıl kırmadan, incitmeden insanlara saygı duyduğunuzun farkında. O yüzden kendinizi çok da hırpalamaya değmeyecek bir zamana geçtiniz. İnsanlarla ilişkiniz çok fazla. Bu aralar yüz yüze ilişkileriniz, görüşmeleriniz olacak. Yeni bir oluşumun içerisinde yeni bir çevre oluşturma, yeni bir iş kapısı, yeni bir başlangıç. Bu sizin bu aralar çok fazlasıyla sosyal olacağınız anlamında ama bu sonu sadece ikili ilişkileriniz anlamında değil, aynı zamanda sosyal medyayı da kullanarak yapacaksınız. Hani şöyle bir şey söyleyeyim. Bu dönemde en iyi kendi reklamınızı yapacaksınız. Bunu yaparken de bilinçli yapmayacaksınız. Her adımınız çünkü insanlar tarafından takip ediliyor olacak. Bu dönem öncü burçlardan biri olarak siz gözüküyorsunuz. Evet, 2020 2021'de biz Kova çağına giriyoruz diyoruz da Oğlak Burcu'nun etkileri, Oğlak Burcu'nun anlaşılması daha yeni yeni oturuyor. Sizin hayatınız tam rayına oturmuşken yeni başlangıçlarda, yeni oluşumlarda hız kazanma, başarı kazanma tam da şimdilerde oluşuyor sizde. Burada geçmişten bir kişi var. Şimdi ben burada bir baba figürü görüyorum ama bu direkt öz babanız olmayabilir. Babanızın babası da olabilir veya eşinizin babası da olabilir. Veya çok sevdiğiniz bir baba yarısı olarak gördüğünüz kim varsa böyle bir kişiden sanki balık tutma esnasında bir nasihat alacaksınız. Bu nasihatı çoktan uygulamışsınız veya uyguluyorsunuz. Ara sıra bu görüntü sizin gözünüze geliyor. Sevinçle hatırladığınız bir görüntü bu. Böyle bir kişinin hasta olduğunu duymak sizi biraz üzüntüye sokacak arkadaşlar. Çok sevdiğiniz bir kişinin hastalığını, tedavi sürecinin uzun olduğunu, yani şöyle bir şey örnek verecek olursak kanser olduğunu duyabilirsiniz. Sevmiyorum. Hastalık ismi söylemeyi de sevmiyorum. Diğer şeyleri söylemeyi de sevmiyorum. Ama bu kişiden alacağınız bir nasihat veya vasiyet, arkamdan bir şey olursa bana şunu yapın diye, o kişinin bu istediği şeyi yapmak hem sizi hem de onu mutlu edecek. Böyle bir konuşma geçecek. Biraz hüzünlü, biraz da vicdani bir anlamda size mutluluk sağlayacak bir durum var. Çevrenizde hamile bir kadın gözüküyor. Bu kadın sizin kan bağınızdan bir kişi ama bu şöyle bir şey söyleyeyim.
Kadının mutluluğu konusunda stresten biraz uzak durması gerekiyor. Temkinli davranması gerekiyor. Sağlığına dikkat etmesi gereken bir hamilelik geçirecek. O yüzden sağlık konusunda yardım edebilirseniz stresten uzak tutmaya çalışın derim. Burada anne karnında bir çocuk gözüküyor ama bu normal anlamdaki bir çocuktan bahsetmiyorum burada. Kafanızda oluşturduğunuz yeni fikirler, yeni oluşumlar ve bunların size hayırlı ve uğurlu geleceği anlamına geliyor arkadaşlar buradaki görüntü. Buradan alacağınız bir kısmet var. Şimdi değil ama ileriye doğru yatırım, gelecek için yatırım yaptığınız bir şeyden tahmin ettiğinizin üstünde bir kazancınız olabilir. Borsayla uğraşabilirsiniz. Bu dönem borsa tam düşüş dönemlerinde bir şeylere yatırım yapmak anlamında sizin için avantajlı olacak bir yerde. Sağlıklı fikir danışarak aldığınız her şeyden karlı çıkacağınız bir durum gözüküyor burada. Uzak yol. Burada yurt dışı bağlantılı bir iş konusu var. Uçak gözüküyor. Uçak yolculuğu yapma ihtimaliniz çok yüksek. Bir bayraklı bir yerde resmi bir kurumla alakalı bir anlaşma yapmanız var. Bu anlaşmalardan kazançlı çıkmanız var ve iki mekan arasında gidiş gelişiniz var. İki yer arasında. Hani 3 gün A şehrindeyse, A ülkesindeyseniz 5 gün B ülkesindesiniz mesela. O şekilde söyleyebilirim bunu. Bunu bu şekilde adlandırmam daha mantıklı olacak sizin için. Tamamen bir yerleşme değil çünkü. Ama yarı zamanlı yer geldiğinde orada da kalabileceğiniz durumlar söz konusu. Giden bir eşyanın geri dönmesi var. Kalbinizden giden bir kişinin tekrar kapanmayan bir yaranın yeniden küllerinden doğması var arkadaşlar. Bu aşk hayatı konusunda eğer bekar bir Oğlak burcuysanız, daha önce bir şeylerin tam oluşum zamanı bazı eğitimdir, aile figürüdür veya başka bir şeydir engelleri olan bir ilişkinin tekrar yeniden küllerinden doğması ve bu sefer evliliğe doğru gitmesi var. Eğer evli bir Oğlak burcuysanız, evliliğinizde sorun yaşadınız ve bu konularla ilgili sıkıntılar yaşayan bir burçsanız, bu konunun artık çözüme kavuşacağı ve sizin tekrardan barışacağınız anlamında aranızda sulh ve barışa ulaşacağınız gözüküyor. Bir cadı kazanı kaynıyor. Hani bu diyeceksiniz ki ne oluyoruz? Bir dedikodu var. Şimdi ortada bir kumpas var neredeyse. Sizin de zarar görebileceğiniz bir durum var ama sizin bir tedbir almanız durumunda bu şeyden kurtulmanız da var. Hani maşayla tutmak deyimi sizin için tam da yerinde olacaktır burada.
Bu konuyla alakalı olarak size bir dost tavsiyesi gelecek ve uyarılarda bulunacaklar. Bu dostlarınızı çok güvenmeseniz de araştırma yaparak doğrusunu bulmanızda fayda gözüküyor arkadaşlar. Burada bir uyarı söz konusu sizin için. Çünkü uyarının arkasında kalben çok kırılmanız, çok yıpranmanız söz konusu. Bunun önlemini aldığınız takdirde de kâra geçeceğiniz bir durum var burada. O yüzden Oğlak burçları dost, düşman herkesin söylediğini araştırarak davranmasında fayda gözüküyor. Nazarınız gündeminizden hiç düşmüyor. İnsanların gözleri sizin üstünüzde. Yaptığınız her adım mutlaka birilerinin canını yakıyor ya da sizin yerinizde olmak istedikleri için nazara geliyorsunuz. Küçük bir ev kazası atlatmanız gündeminizde olacak. Düşmek gibi veya bir şeyin kırılması, elinizin kesilmesi gibi böyle bir şeyler gündeminizde olabilir. Bu konuyla alakalı çok fazla büyük bir şey olmayacak ama nazardan kaynaklandığını da unutmayın. Kafanızda bir şey oluşturmuşsunuz. Bunun için 3 kişiyle görüşmeyi düşünüyorsunuz. Bu 3 kişinin 2 kişisi çok net anlamıyla güvenebileceğiniz bir durumda değil ama anlaşma metinlerini veya aranızdaki konuşmayı sağlam zemine oturtturduğunuzda zararlı çıkacağınız bir durumda yok. Ama burada da bir önlem almanızda fayda var. Hani bu aralar meyve veren ağaç taşlanır meselesi gibi sizin etrafınızda sizin açığınızı arayan insanlar çok. Ama sizin bu dönem şansınız yüksek. Bu konularla ilgili çok da zorlanmayacaksınız. Kafanızdaki soru işaretleri var. Dost, düşman her ne olursa olsun soru işaretlerinin cevabı sizin beklediğiniz gibi endişe verici. Bu soru işaretleri için tedbiri elde bırakmadan uygulamaya geçmeniz gerekiyor. Attığınız adımların sağlam olması gerekiyor. Yoksa boşluğa düşme ihtimaliniz de yüksek. Kaybettiğiniz bir eşyanız olacak. Bir şeyi kaybetmekten dolayı üzüleceksiniz. Ama giden gidecek ne yazık ki. Dışarıdan gelecek 3 tane kısmet arkası arkasına, bir tane de ödemeniz var. Biraz sıkıntı yaratmış sizde ama rahatlıkla artık ödemeniz için fırsatlar oluşacak. Kafanızdaki bazı konularda Nereden çıktı demeyin ama vasiyetinizi yazarken bulabilirsiniz kendinizi. Etrafınızdaki yaşanan olaylardan, kaoslardan veya gündelik hayattan çok etkileniyor olacaksınız. Bu konuyla ilgili hani ben yarın ölürsem sorusunun cevabını amaçlıyı kendinize bir vasiyet yazarken de bulabilirsiniz ama bunun için çok erken tabii ki. Evet, bir anne sevgisi var bu arada. Annenizden aldığınız bir dua sizi çok mutlu edecek. Çok sevdiğiniz bir kişiyle bir kavuşmanız var. İki tane dileğiniz var bu dönemde. Gerçekleşmesini istediğiniz bu iki dileğinizin de gerçekleşeceğini ve müjdeli haberler alacağınızı söyleyebilirim. Dışarıdan bir kişinin konuşmasından çok hoşlanmayacaksınız ama sizi çok da fazla etkilemeyecek. Kayda bile almayacaksınız. Bu arada fincanın içinde bir E harfi oluşmuş. E harfi bir kişiyle bir yazla anlaşma gözüküyor. İş konusunda ortaklı bir iş yapabileceğiniz bir E ismi gözüküyor arkadaşlar. Evet, Oğlak ve yükselen Oğlaklar için benim söyleyeceklerim bu kadar gözüküyor. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.